Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi. Bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da. Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Sana yakışanı tak.